Merhaba, Akvaryum Rehberi'nin yeni videosuna hoş geldiniz. Bu videonun konusu farklı markalardan su ısıtıcıları. Şu ikisini daha önce almıştım. Bunu yeni kuracağım biyotop akvaryumu için aldım. Hem bu Hydor marka 200 watt ısıtıcının bir kutu açılış tanıtım videosunu yapayım dedim. Bunlar da daha önce aldım. Bu Eheim Jager ısıtıcılar. Birisi 300 watt, bu 100 watt. Bu ise tam aralarına denk geliyor. Direkt 200 watt. Burada da litre belirtmiş. Şu an dikkatimi çekti. 100 litre ile 200 litre arası. Bu görmüş olduğunuz 100 watt. Genelde Jager diye geçerdi. Eheim Jager. Bunu önceden almıştım. Bayağı oldu bunu alalı. Bu da 600 ila 1000 litreye kadar ısıtabiliyor. Evet, daha önce de bahsetmiştim bir videomda galiba. Bu Eheim çok kaliteli bir marka olarak geçer ama bir kalibrasyon diye bir durum var. Şu kırmızı ve mavi halkalar kalibre edebiliyorsunuz. Mesela akvaryumu 26 derece ayarladınız ama 26 derece olmuyor. Bunu kalibrasyon özelliğiyle gidereceğiniz iddia ediliyor ama farklı forumlarda da rast geleceksinizdir ayrıntılı incelerseniz. Bu konuda ciddi bir sıkıntısı var ama hani üründen ürüne de değişebiliyor. Mesela bu 300 wattı Diskus akvaryumundan biliyorsunuz, arka plandaki 300 watt Eheim Jager ısıtıcıda hiçbir problem yaşamadım ama bu 100 wattlarda ciddi sıkıntım var. Bundan her iki akvaryumumda da var. Bir bitkili karışık akvaryumda var. Bir de cüce vatoz ve Apistogramma inkaların olduğu akvaryumda bundan var. Neyse, bunlar zaten akvaryumlarda. Sadece kutularını göstermek istedim size. Şimdi bu Hydor'a geldik. Hydor nereden çıktı? Hydor da kaliteli bir marka açıkçası. Hemen şunu söyleyeyim başlangıçta. Özellikle ısıtıcı konusunda daha çok, daha pahalı ürünler almanız uzun vadede daha az para harcamanıza sebep olacak. Bundan emin olabilirsiniz. Hobi hayatım boyunca belki onlarca ısıtıcı almışımdır markasız ve hepsi kısa süre içinde bozuldu. Bunlar dışında bilindik markalar Tetra Tech, JBL, Fluval, Eheim, Hydor gibi hani kaliteli markaları almanızı öneririm. Evet, Hydor'un kutusunu açalım. Şöyle bir iç var. Şu şekilde bir kullanım kılavuzu var. 25, 50, 100 watt, 150 watt, 200 watt, user guide diyor. Farklı şekilde anlatmış durumu. Böyle vantuzları var. Akvaryuma tutturabildiğiniz. Şu kısımda da bir ısıtıcısı var.
Çevirip gerekli sıcaklığı getirip sabitlemeye çalışıyorsunuz. Bunda mesela spesifik bir kalibrasyon yok bildiğim kadarıyla ama bunda da şöyle sağlayabilirsiniz. Mesela 26 yapmak istiyorsunuz, 26'ya getirdiniz ama sıcaklık daha az çıktı. Ve bunu hani zıt yönde biraz ilerleterek aşağı yukarı o sıcaklıkları bulabilirsiniz. Yani açıkçası Eheim hangi akla hizmet öyle bir kalibrasyon olayına girdi onu da anlayabilmiş değilim. Şöyle göstereyim. Evet, 200 wattlık. Bununla kısaca bilgiler vereyim size yine. Bunlar yani termostatlı ısıtıcılar, ısıtıcılar diye genel bir video yapmıştım. Orada bahsetmiştim. Bunlar sürekli ısıtan ısıtıcılar değil. Akvaryum sıcaklığını algılayıp çalışan ve duran ısıtıcılar. 26'ya ayarladınız diyelim yine. 26'da kalır ve daha fazla ısıtmaz. Ne zaman ki sıcaklık düşmeye başladı bir daha ısıtmaya başlar. Evet, Hydor markası çok bildiğim bir marka değil ama özellikle son dönemki dış filtreleri gerçekten iyi. Hani kullanıcı yorumları da çok iyi. Bu ısıtıcıyı denemedim. Bunu da deneyip size bu konu hakkındaki fikirlerimi de yakın zamanda vereceğim. Bir kısa bilgi daha vereyim. Ben ilk başlarda, hobiye yeni başladığım dönemde su seviyesini buraya kadar sokuyordum. Şu kısım suyun dışında kalıyordu ama birçok hobiciden de edindiğim bilgiye göre suyun tamamının girmesini artık sağlıyorum ve herhangi bir sıkıntı da yaşamadım. Çünkü su seviyesi ne kadar düşerse, şu cam kısım ne kadar suyun dışında kalırsa o kadar riskli bir durum. Hele ki bu fişe takılıyken sudan çıkardığınızda büyük ihtimalle çatlar. Mesela Eheim'de şöyle bir teknoloji varmış. Daha test etmedim. Açıkçası test etmeyi düşünmüyorum. Sudan çıkardığınızı anladığı an kendi kendine güç vermeyi durduruyormuş. Bu da mantıklı bir şey. Çünkü birkaç defa başıma geldi. O Çin malı dediğim ürünlerde sudan çıkardığımda çatlamıştı. Evet, bunu söylediğim gibi 170 litrelik Orta Amerika biyotop akvaryumunda kullanmak üzere aldım. Siz de deneyebilirsiniz. Son olarak fiyatlardan da bahsetmek istiyorum. Bu Eheim Jager 100 wattlık ısıtıcının fiyatı 55-60 lira civarında bulabiliyorsunuz piyasada. Bu Eheim Jager 300 watt beklediğimden oldukça hesaplı çıktı. 75 liraya bulabiliyorsunuz bunu. Bu Hydor'da 200 watt. Bu da yine 70 liraya aldım. Evet, aralarından birini tercih edebilirsiniz. Fiyat dediğim gibi pahalı gelebilir ama kesinlikle o en ucuz 20-30 liralık Çin mallarına yönelmemenizi öneririm. Hem ciddi bir tehlike balıklarınız ve sizin için, yani elektrik kaçırması durumunda çok ciddi sorunlara yol açabilir. Hem de uzun vadede kullanım açısından her ne kadar Eheim'ların bir kalibrasyon problemi olsa da yani eninde sonunda bunu çözüyorsunuz. Size gelen ürün problemliyse de Türkiye bayisinin bunu değiştirmek gibi bir durumu var bildiğim kadarıyla.
Bu tarz bilindik markalar almanızı öneririm. Uzun vadede çok daha karlı çıkacaksınız. Cebinizden daha az para çıkacak, emin olun. Evet, kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Akvaryum Rehberi'nin bir dahaki videosunda görüşmek üzere, hoşçakalın.